Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Bodozlama kanalına hoş geldiniz. Ben Mevlüt. Ee, bugün sizlere e, yeni bir Allods server'ı göstereceğim. P V P server'ı. dört nokta sıfır değil burası. üç nokta sıfır peki diyebiliriz. Yani kırk beş levele kadar. Hatta oyun içinde size şöyle göstereyim. Ee, şu an eski oyuncuların muhtemelen çok iyi hatırladığı e, Nezebgrad yeri. E, Dünya gözü. İşte son level kırk altı. Ben yani bu serverda direkt kırk beş yapıyor. Eski bir pack, çok eski, e, bileceğiniz üzere. E, çoğu yerde teleport yok. E, işte en yüksek binek kurtla as-, aslan var. E, işte şu nadir nesnede. E, oyun İngilizce ve de Rusça oluyor. Rus serverı bu arada. Ya İngilizce oynuyorsunuz ya da Rusça oynuyorsunuz oyunu. Ee, biraz ka-, kayıt olması, bir de, e, oyunu indirmesi, e, karış, karışık diyebiliriz ama ben hepsini tek tek anlatacağım size. E, siz de bu adımları takip ederek, e, oyunu kurup oynayabilirsiniz. Dilerseniz hemen, e, oyunu nasıl kayıt olacağınızı, nasıl indireceğinizi diğer, e, sorulara geçelim. Şimdi buradan oyunu indiriyorsunuz. Şu linki ben yine videonun altına paylaşacağım. Açıklama kısmına. İster Yandex, Google veyahut da Torrent'ten indirebilirsiniz. Veyahut da bilgisayarınızda eksik olan, e, DirectX, e, Microsoft Net Framework indirebilirsiniz buradan. E, bunu indirdikten sonra zaten oyun üç dört gigabayt bir şey, çok büyük bir şey değil. Sonra kayıt bölümü var. Ben size bunun da linkini. İşte kullanıcı adınız. Burası yine tabi Rusça. Siz bu şuradan Türkçe yapacaksınız. Unutmayın, Türkçe yapmayı. Kullanıcı adı, kullandığınız e-posta, e, şifre, şifrenin tekrarı ve resimdeki kod zaten yazıyor. Sonra şuna tıklayıp Gülşen dedi. <laughs> Enteresan çevirmiş. Her neyse. Buna tıklayıp kaydoluyorsunuz. E, bunun yanı sıra, e, kayıt, kayıt olduktan sonra birkaç yapmanız gereken şey var. E, e-postanıza bildirim gelecek. O bildirimi ben bu videonun sağ kenarına koyacağım. Hani nasıl bir şey geleceğini göstereceğim size. E, oradan bakıp anlayabilirsiniz. O linkten, e, onay, onay tıklıyorsunuz. Yani aktivasyon kodu geliyor. Aktivasyon kodunu tıklıyorsunuz ve oyuna ancak öyle giriş yapabiliyorsunuz. Diğer türlü hani buradan kayıt olsanız da aktivasyon kodu, kodunu tıklamadan oyuna giriş yapamıyorsunuz. E, bunu da böyle belirttik. Dilerseniz, e, bir giriş yapalım. Giriş yaptığınızda size böyle bir yer gelecek. Hani kaydolduktan sonra oyunu indirdiniz, daha girmediniz, kaydoldunuz. Kaydolduktan sonra size böyle bir yer gelecek. Yani giriş yapacaksınız siteye. E, burayı da tekrardan Türkçe diline çevirin.
Burada işte size diyor ki kayıttan sonra oyun, işte oyuna girmek için bir oyun hesabı etkin, etkinleştirmelisiniz. Buna tıkladığınızda size o söylediğim link, yani e-postanıza aktivasyon linki gelecek. Onu tıklayacaksınız. Şurayı da aynı şekilde yapın. Bu da e, e-postanıza gönderilecek. İkisini de onaylayın ve oyuna girmeye hazırsınız artık. E, şu yönlendirme bağlantınız dediği şey de oyunda bir e, nasıl diyeyim size etkinlik var. Bu et, bu linkle arkadaşlarınızı çağırırsanız, yani bu, bu linki arkadaşınıza gönderip o sizin sayenizde oyuna kaydolup indirip oynarsa size işte ne bileyim kristal veriyordur, özel binek veriyordur, kostüm veriyordur falan. Tam olarak içeriğini bilmiyorum. Ee, bunun bunun yanı sıra başka bir şey yok. Ekstra burada anlatabileceğim bir şey yok. Bir de buranın e, form var. Formu var. Oyun ismi de Allods Fate Project, yani işte kader projesi. E, çeviriden baktım onu da. E, burada kayıt olacaksınız. Forma da kayıt olacaksınız. Buradan işte Discord serverları var. Discord odasına gide gidebilirsiniz e, G M'lerin. Veyahut da forumdan güncellemeleri takip edebilirsiniz. E, bundan başka bir şey yok. Son olarak oyun e, size Rusça geliyor. E, Rusça gel geldiğinde birçok birçok şeyi tabii kavrayamayacaksınız. Bu yüzden size ben şöyle bir kısa yol söyleyeceğim. Şuna sağ tık özellikler, uyumluluk ayarı. Şuraya uyumluluk ayarından e, bu program yönetici olarak çalışır deyip tamam diyorsunuz. Sonra iki kere şunu tıklıyorsunuz. Bu şöyle bir ufak bir pack atacak. Zaten oyunun yani bu işi yanı güzel. Yani oyuna güncelleme geldiği zaman şuradan şunu indir demiyor. Direkt start, start game'den kendi otomatik indiriyor. Bu iyi bir şey olmuş. Yalnız pack attığında yine Rusça oluyor. Şuna bir şöyle giriş yapalım. Hani size Rusça olduğunu göstereyim. Her şeyin Rusça olduğunu göstereceğim. Ee, bir de ha buraya girmişken de buraya girmişken de yeni bir karakter açalım hızlıca. İşte I M P İmparatorluk eskiden böyle seçiliyor. Tek tek, yani buradan bakıp seçiyorsunuz. Mesela Healer, işte Mystic, Pagan, e, Tapınak Şövalyesi, işte Paladin, Kara Büyücü, işte Büyücü, işte e, Okçu, Asas, Warrior diye. Burası da aynı şekil. İşte e, muhtemelen bu okçu, işte savaşçı, Paladin, şuradaki büyücü olsa gerek. Şu Pagan, ha şu Healer, tabi. Yani bu Healer burada, burada da şuradaki de Healer. Şu Mystic, şurada da kara büyücü falan var işte, her neyse. Önce şöyle bir hızlıca e, oyuna gireyim. Ha bir de oyun yine Rusça nick kabul ediyor bu arada. Bilginiz olsun. Evet, Rusça nickimizi girdik. Yeni karakter açtık. Hemen ilk başlangıç bölgesini göstereyim ben size. Burası da biraz karışık çünkü. Ee, bilmeyenler için söylüyorum. Ee, bu pack'te işte otomatik git, işte bana görevi T'ye basıp göster bularak yapacaksınız. Böyle bir güzelliği var bu pack'in. Çok eski olduğu için E, böyle bir size yardım edecek bir yöntem yok. Maalesef ki. İşte ilk görevi aldık verdik. Gördüğünüz e, şuradan hemen şu deliğe giriyoruz. Buradaki mobları keseceğiz. E, en başta aldığımız görevden şunlar geliyor bize. Şunları tıklayalım. Şu elli beş yapıyor. Gördüğünüz üzere. Şey kırk beş, ne elli beş ya? kırk beş yapıyor. Ondan sonra şu bize itemlerimizi verecek. İtemleri giyelim. Şunun ne olduğunu ben çözemedim. Şunun da ne olduğunu çözemedim. Bir de amalgam veriyor. Ondan sonra şu şeyden gezgin taşında bir kere tıkladığınız zaman bizi direktmen Nezevgrad e, dünya gözüne ışınlayacak. Aynı şey diğer e, ittifak yeri için de geçerli. Orada da şimdi direkt dünya gözüne geldik. Bir item dizilimi veriyor bize. İşte gold vermiyor falan filan. Her neyse. Şimdi şeye geçelim. İttifaka geçelim. Hızlıca. Evet, ittifaktan da bir bodur açtık ama ben size bodur açmamanızı tavsiye ederim. Çünkü üçüne de ayrı ayrı isim istiyor. Hakikaten zor. Yani Rusça çünkü e, istiyor isimleri. Evet. Direkt ben burada başlıyorsunuz. Zaten burayı birçoğunuz hatırlar. Şu görevi alıyorsunuz. Aynı şeyler bunun çantasına da geliyor. Yine şuna tıklayıp e, Novograd, Novograd meydana geldik. E, şimdi bunları yaptıktan sonra gold bulmanız lazım. Ben biraz araştırdım oyunu. Gold bulduktan sonra şuradaki N P C'den, e, tabi bu da şimdi Rusça olduğu için nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Şu geleceğimiz ikinci yer aslında. İlk yer burası değil. Burası e, biliyorsunuz Pagan'ın, yani Paganların e, işte iksir yapmak için geldiği e, map. Şimdi burayı değiştirmişler burada. Burada e, farklı görevler yapıyorsunuz ve onlarla işte e, item falan alıyorsunuz. Ejder itemi, cartçut alıyorsunuz. İşte turuncu itemler alıyorsunuz. Bir de P V P dönüyor burada. Şu bayrakları görüyorsunuz. Burada millet birbirini kesiyor işte. Aynı vahşi çiftlik, kanlı vadi gibi düşünün. <clears throat> Her neyse velhasıl. E, isterseniz şunu ben bir İngilizce yapayım. Evet. İngilizce text şu. Bunu da şöyle kes veyahut da kopyala deyin. Oyunun kurulu olduğu yer P E X'in içine sağ tık yapıştır dedikten sonra oyuna e, buradan girmiyorsunuz. Bu arada bu tekstin de e, bir kopyasını alın. Yani yedekte dursun çünkü oyuna güncelleme geldiği zaman, yani siz, siz şuradan girmek zorunda kaldığınız zaman oyunun dilini tekrar değiştirecektir. E, yine Rusça olacak. Bu yüzden uğraşmayın. Tekrar yani nereden indireceğim diye düşünmeyin. Onu bir yedeğini alın, tekstini yedeğini alın bir yere. Öyle dursun. Şu bine gelin. Dil dosyasını attıktan sonra, teksti attıktan sonra bu binin içine gelin. Şurada starter var. Ona sağ tıklayın. Özellikler, uyumluluk ayarları. Bu, bu programı yönetici olarak çalıştır deyin ve sürekli buradan girin. İşte ta ki ne zamana kadar, işte oyuna siz, siz giremeyene kadar buradan girin.
Gördüğünüz üzere İngilizce oldu. Direkt oyuna giriş buradan yapabiliriz. En azından bazı şeyleri anlamamıza yardımcı olur. Yani bende dil yok. İngilizce bilmiyorum ama en azından bir şeyleri anlayabiliyoruz. İngilizceden yani çok da yabancı değil o kadar. Ee, bu da böyle gösterdik. Ee, bunun dışında şöyle bir tekrar oyuna gireyim. Girl Helper. Kız yardımcı. Enteresan. Her neyse, buradan ilk önce şu Kingdom değil. Burası Kingdom zaten. Kingdom Nature. Şuraya gideceğiz. Crossbow bilmem ne. Yani Gipat kavşağı. Heh. Burada işte geldiğiniz zaman istediğiniz her item burada. Yani gold bulacaksınız. Şu itemlerden dizeceksiniz. Şunlardan. İşte size lazım olanlardan kırk beş gold, yüz gold. Ya çok para değil aslında da. Çok bir gold değil ama yok, gold kasa yer bulamadım ben. Çünkü o server çok yabancı bana. İşte ister G M'den öğrenirsiniz, ister buradaki birkaç oyuncudan gold alabilirsiniz. Yani ben bayağı bir oyuncu gördüm. Oynayan var, yok değil. Siz de gelip burada e, eski an, anıları, eski günleri tekrardan yad etmek isterseniz hani bence çok güzel bir fırsat bu S V. Çok, çünkü hiçbir şey ellememişler. Her şey orijinal duruyor. Gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. E, anlatacağım başka bir şey kaldı mı size? Ve bir şey daha var. Oyunu indirdikten sonra oyuna kesinlikle şuradan giriş yapın önce. Şu Start Game'den giriş yapın ki bir olmayan pack'leri bir atsın, ondan sonra girmeye çalışın. Yoksa direkt şu binden starter'a girdiğiniz zaman muhtemelen giremeyeceksiniz. Onda da haberiniz olsun. Ee, kayıt her şeyi gösterdik diye hatırlıyorum. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan yazarsınız. Ee, bugünkü videodan bu kadar. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.